Selam herkese merhaba. Wuppertal'dan herkese selamlar, sevgiler. Sizleri harika güzel bir mekanla tanıştırmak istiyorum. Gerçekten biz lezzetini çok beğendik. Muhakkak yolunuz Wuppertal'a düşerse bu mekana uğramadan geçmeyin derim. Güler yüzlü personeli ile hoş bir atmosfer ve çok lezzetli bir kahvaltı ettik. Buyurun birlikte izleyelim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Yok, biraz daha bekleyin.
Sizi de çekelim mi? Ha, okey, tamam. Okey. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
20 yıldır bu işi yapıyorum.
20 yıldır maşallah. Merhaba, kolay gelsin. Sizi de çekebilirim değil mi? Kann man? Kann man Sie auch aufnehmen? Ya, merhaba. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoş buldum. Şöyle kısa bir çekim de olsa çekmek istedim.
Bu mekana uğramadan geçmeyin derim. İsterseniz sevdiklerinizle güzel bir zengin kahvaltı, dilerseniz şiş kebap, güzel bir sıcak yemeğiyle damak tadınızı çatlatacak bir mekan kesinlikle tavsiye ediyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna dokunup abone de olursanız sevinirim. Yeni bir yerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.